Kilit silindirinin değiştirilmesi ve muhafaza teçhizatının takılması hakkında hazırladığımız Bauhaus Video Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ev kapınızın emniyeti günümüzde yeniden gözden geçirilmelidir. Binanızda kaç anahtar kullandığınızı biliyor musunuz? Çoğu kapılar yapı türleriyle hırsıza davetiye çıkarmaktadır. Burada size kapı kilidinizi hızlı bir şekilde nasıl daha emniyetli hale getirebileceğinizi göstereceğiz. Aslında profil silindirlerinin seçimi oldukça kolaydır. Silindir uzunluğu direkt kapı sertliğine ve teçhizatın kalınlığına bağlıdır. Silindirler için ölçüm her zaman iki taraftan olmak üzere sabitleme vidasının merkezinden yapılır. Genelde kapılar asimetrik olarak inşa edilmiştir. Yani kapı silindirlerinin de uzun ve kısa kenarları vardır. En iyisi ölçüm yapmak için silindiri sökün. Bu işlem çok kolaydır. Kapıyı açın ve süngü altında bulunan geçirmeli vidayı çekerek döndürün. Şimdi de anahtarı sökme yönüne göre yavaş yavaş sağa ya da sola doğru çevirin. Ancak bu şekilde kapı silindirini kilitten çıkarabilirsiniz. Şimdi silindiri ölçebilir ve yenisini temin edebilirsiniz. Doğru silindir tiplerinin seçiminde birden fazla olanağa sahipsiniz. Genelde kullanılan standart silindirlerin yanı sıra piyasada emniyet kartlarına sahip silindirler de bulunmaktadır. Bu kartlarla donatılan profil silindirleri ancak üreticiler tarafından ya da resmen onay almış tüccarlar tarafından hazırlanabilir. İki taraflı da kullanılabildiğinden çift yönlü eşit düzenlenen sondaj çukurları ve çentikler kullanıcıya büyük bir konfor sağlamaktadır. Aynı zamanda yüksek emniyete de katkı sağlar. Kolay kolay da taklit edilememektedir. Acil tehlike fonksiyonlu silindirlerde anahtar kapının arkasında bile olsa kilit kolay açılmaktadır. Bu fonksiyonlar hem ayrı ayrı hem de kombinasyon ürünler olarak mevcuttur. Takma işlemini kendinize dert etmenize gerek yok çünkü çok basit. Anahtarlı silindiri sökme yönüne göre hafif hafif sağa ya da sola doğru çevirin, yerleştirin ve sabitleyin. Daha sonra ise süngü altından deliğe geçirmeli vidayı yerleştirin ve sıkıca vidalayın. İşte bu kadar. Masraflar oldukça düşük, emniyet etkisi ise büyüktür. Söz konusu kapınızsa gerekli teçhizatı unutmamalısınız. Çünkü bu teçhizatlar kapı emniyet konseptinin olası parçalarıdır. Alışılagelmiş kapı silindirlerinin çok zayıf noktaları vardır. Kilit dilinin bulunduğu nokta ve kilidin dayanıklılığı için tasarlanan sabitleme vidası bir kapı silindirinin can damarıdır. Bu kapının dış tarafına doğru duruyorsa artık iş hırsızlar için çocuk oyuncağı demektir. Çevirme ve bükme hareketleriyle bu alanları kırabilirsiniz. Az bir harcamayla görmekten mutlu olmayacağınız misafirlerin ziyaretini engelleyebilirsiniz. Muhafaza teçhizatları çok çabuk monte edilmektedir. Teslimatla birlikte verilen şablonları kapıya tutun ve sondaj deliklerini işaretleyin.
Bunların takılmasının ardından kilit silindirlerinin montajına başlayabilirsiniz. Sırada muhafaza teçhizatı var. Burada yapmanız gereken sadece kapının hangi yöne doğru açılması gerektiğine karar vermektir. Kapı kolunu üretici verilerine göre monte edin. Şimdi de dıştan içe doğru muhafaza teçhizatı monte edilecek. Dış levhayı takın ve iç taraftan vidalayın. Bu işlemler bittikten sonra iç levha takılabilir. İşte bitti. Silindir muhafazası üzerine geçirilecek muhafaza teçhizatının seçiminde dikkatli olmanızı bilhassa öneriyoruz. Kapı silindirlerini ya da teçhizatları satın alırken kusursuz bir fonksiyon garantisini veren B D S ya da D I N standartları gibi gerekli kontrol sertifikalarına dikkat edin. Bina ya da ev kapınızı daha emniyetli hale getirirken size iyi eğlenceler dileriz. Her zaman hizmetinizde olan Bauhaus Uzmanlık Merkezi'nden gerekli materyalleri ve önerileri edinebilirsiniz. Bu internet sayfasını tekrar izleyebilir, aynı zamanda çıktı alabileceğiniz materyal listesi yardımıyla alışverişinizi verimli hale getirebilirsiniz. Bizzat kendinizin yapacağı işte iyi eğlenceler dileriz.